Herkese merhabalar. Yurdagül'ün mutfağına hoş geldiniz. Bu videomda tadına doyum olmayan, şerbetini çok güzel çeken, üstelik yapımı kolay olan çıtır baklava tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten görünümü gibi tadı da muhteşem olan bu baklavayı denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Şimdi baklavamızın yapılışına geçelim. Şerbeti için bir tencereye dört su bardağı toz şeker ve dört su bardağı suyu ekleyelim. Su kaynayıp şekeri içtikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı limon suyu ilave ederek birkaç dakika daha kaynatalım. Baklavamızın hamurunu yapmak için bir kaba iki adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir yemek kaşığı sirke ve çay kaşığı ucu kadar tuzu ekleyerek biraz çırpalım. İçerisine üç buçuk su bardağı unu ekleyerek çırpmaya devam edelim. Katılaşıp hamur kıvamına geldiğinde elimizle yoğuralım. otuz dakika buzdolabında bekletelim. Elde ettiğimiz hamuru eşit şekilde üçe bölelim. Kestiğimiz üç parçayı dokuzar parçaya ayıralım. Böldüğümüz parçaları beze haline getirelim. Toplamda yirmi yedi adet bezemiz olmalı. Her bir bezeyi çok küçük olmayacak şekilde merdane veya oklava yardımıyla açalım ve aralarına nişasta serperek üst üste yerleştirelim.
Daha sonra dokuz kat hamuru tepsi boyutundan biraz büyük olacak şekilde genişletelim. Baklava hamurunu yağladığımız tepsiye yerleştirelim. Üzerine ceviz içi serpiştirelim. Aynı şekilde diğer dokuz bezeyi de açalım, tepsiye yerleştirelim ve üzerine ceviz içi serpelim. Son dokuz bezeyi de açıp son katı oluşturduktan sonra baklavamızı keselim. Siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz ya da benim gösterdiğim gibi kesebilirsiniz.
Eritilmiş tereyağı ve sıvı yağdan oluşan karışımı baklavamızın üzerine dökelim. Yağın köpüğünü üzerinden mutlaka almalısınız. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derece fırında pişirelim. Fırından çıkan sıcak baklavaların üzerine soğuk şerbetimizi dökelim. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem görünen bir baklava tarifimi sizlerle paylaştım. Şerbetini çok güzel çeken, tadı muhteşem olan çıtır baklava tarifimi umarım beğenirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolarımı tıklayıp izleyebilirsiniz. Sonraki videolarımla sizlerle olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.